Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G oynayacağız. P U B G, P U B G. Aga bak, sabahın köründe, daha bugün sabahın köründe P U B G oynadım. Videosunu çektim. Aynı anda on beş tane adam öldürdüm diye başlık yapacaktım. Video kendi kendine kapanmış la. Kendi kendine bak. Ellemedim. Yarabbim, sinirim bozuldu. Bir de bunu deneyeyim dedim, bak şurada şöyle. Bunu deneyeyim dedim. Diyedim. Şu Mobizen'li videomu da artık ne Mobizen de beni anlamıyormuş. Bu anlıyor şu an. Mobizen saçma sapan şeyler yaptı. Kapattı kendi kendine. Yani. İncelemeyeceğim. <coughs> Bir gün bir de tuvalete öldüreceğiz sizi gibi de tuvalet. Hadi lan. İnternet de çekiyor. Ya bu oğlum. Beni sinirim bozmayın. Benim sinirimi bozmayın. Tamam la, geri al. Oynayacağım ben. Kapandı deme he. Kapandı. Ne ara lan? Şimdi Pochinki'ye mi gidelim, oraya mı gidelim, buraya mı gidelim? Pochinki'ye mi gitsek yok. Uçak almak istiyorum ama almayacağım. Çünkü hepsini lan saçma sapan şeyleri harcadım. Yani işimiz bu, bizim işimiz bu, işimiz bu, bizim işimiz bu, işimiz bu, bizim işimiz bu. bin dokuz yüz altmış üç bizim doğum günümüz. Şurada kutluyorum yapmışı. Biz burada Anadolu timsahıyız. Korku yok, yok yok. Kışın gönderin şampiyonlukta. Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Bak bazen böyle kız ya bu kız oyunları diyor falan diyorlar bazı arkadaşlarım. Bazı bak bazıları. Dedim oğlum kızlar daha iyi oynanılıyor. Sustular. Ben ananı ya. Hayır. Yok öyle dedim.
Kim öldürdü? Bıçakla öldüreceğiz. Bu saç da güzelmiş ha. Onu saklayayım. Bakalım biz burada tuvalet için şuna şuraya gitmemiz gerekiyor. Tuvalet gerekiyor. Ya hangisi nereden sıkıyor bilemiyorum ki. Kim sıkıyor? Bak geldi Skibidi tuvalet. Şimdi Skibidi tuvaletin yanına gideceğim. Çantada nasıl yer? Ya. Çanta alsa almamışız ki. Çantada yer yok diyor sonra. Skibidi tuvaletin yanına gideceğiz ama çantamız çanta gerekiyor yani. Alamıyoruz bunu. Adam öldürüp çanta gerekiyor ya. Evet. Hı, tamam. Benden önce öldürmesinler iyi yani. Bana bu çok iyi yeter. Çantayı aldık mı? Aldık. Ezan okunuyor. Ezan okunuyor elhamdülillah, küfür etmiyoruz. Küfür etmiyoruz. Küfür etmiyoruz. Ya sıkma! Ya sık. Cigi de tuvaletin yanına gideceğiz. Cigi de. Cigi de tuvalet. Cigi de tuvalet. Cigi de tuvalet çok uzakta ama neyse. Geri gidelim. Bush bir Skibidi tuvalet. Dur gidelim yanına.
Yat aşağı. Aa! Anam mermim bitti. Hayır. Abi canım çok az, canım çok az, canım çok az. Hayır. Canım çok çok az. Bir şey diyeceğim. Mal. Abi bir şey değil mi? Böyle bak, böyle bakarsan tabii şey olursun ya. Ben de. İlk seyirci mi oldum? Oha ne diyor? Abi tabii ki de benim yüksek bir becerim var. Başka kimin olacak? Yoksa beni aldatıyor musun Fazife? Fazife. Neydi o? Nasıl nasıl o ya? Ben altı x dürbün çok iyi. Nerede la bu? Buradan geliyor. Buradan geliyor. Bot musun sen? Daha gene geldi. Bu daha iyi. Neredesin o? Gençler.
Ya beni hiç kimse görmüyor. Gördüm bak orada. Gel bakalım. Aldık. Yat aşağı dedik. Bir anda kendini kaldırıp bana <laughs> ödüm boğma karşı. Sonra burada işimiz bitti. İşimiz bu. Rock konseri başladı mı? Tamam hadi ben gidiyorum. Abi. Rock mu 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 konseri başlamış. Oha lan nereye? Burada çok dikkatli olalım bence çünkü yok. Dikkatli olmamız şart ha. Kim vurdu lan? Ya oğlum tane bota yenilmişim bir de ya. Cuk. Sinirim bozuldu. Bota yenildim ya, onu sinirim bozuldu ya. Neyse bir de B S'ye girin. B S'ye girmeyi unutmayın arkadaşlar. B S'ye girin çünkü bir şey verdi bana, kutu mutu verdi.
Ne Bana bir de ne çıktı biliyor musun? Şu kara işi çıktı. Ya Rabbim bak. Kostümü çıktı şu yeni gelen karakterin. Nerede o?
Big girl,
Bak bu çıktı. Ama karakter bende yok. Sadece ben varım. Elmas sadece. Benim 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 benim. Ah boynum tutuldu.
You step, I stomp. Fair warning.
Hop başladık. Ablamın eşyalarını karıştırdım da.
Pode crer, mas não desacredita não. Watch the footwork. Blink and
Gel, gel babana, babana gel, babana gel. Gel, niye kaçıyorsun lan?
Save me a spot.
Baba, babasına geldi abi.
São Paulo born, big girl.
Dayısı. Wow, fırtına, fırtına, fırtına.
Tirando? <laughs> Thought you were serious.
Onu benim kilimdi. Ay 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 ay.
Vai, tudo é fase, irmão. You step, I stomp. Fair warning.
La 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 la. Ben de Emz oynayacağım ya. Çıkın çıkın. Ben de ben de ben de. Çıkın siz gidin. Siz oraya yapın. Siz saklanın. Ölecekler bakın. İyi izleyin.
Dancing Queen dominating the scene.
Evet. Of açalım mı? Ya yedi çıktı ya. sekiz çıksaydı verirdi. Oha!
yüz elli, iki yüz elli, dört yüz elli, beş yüz elli, dokuz yüz elli. Evet, bugünkü videom da bu kadardı. E, kendinize iyi bakın. Bay bay.